Evet, değerli meslektaşlarımız, bugün yemin ederek aramıza katılıyorsunuz. Aramıza hoş geldiniz. Tekirdağ Barosu ailesinin bir ferdi oluyorsunuz bugün yemin ederek. Bugüne kadar gerçekten büyük emekler verdiniz. Bu aşamaya geldiniz. Sizler beraber anne ve babalarınız da aynı emeklere verdi. Üstadlarımız, üstadelerimiz aynı emeklere verdi. Bu anlamda hem üstadlara, hem yönetim kuruluna, hem staj eğitim kuruluna, sizlere eğitim için mücadele eden herkese teşekkür ediyorum. Şimdi bugün yemin ettiniz, bugün yemin ederek göreve başlayacaksınız. Her stajyerimize, her yemin eden meslektaşımıza söylediğim gibi size de söylemek istediğim birkaç şey var. Öncelikle hukukun üstünlüğü kavramından asla vazgeçmeyin. Türkiye Barolar Birliği'nin meslek kurallarına, Türkiye Barolar Birliği meslek reklam yasağı yönetmeliğine lütfen uyun. Cübbeniz sizin onurunuz. O nasıl ki cübbe duruşmadayken cübbenizle beraber nasıl hareket ediyorsanız lütfen özel hayatınızda da sanki üzerinizde cübbe varmış gibi davranın. Çünkü toplum sizi bir önder olarak kabul ediyor ve sizi takip ediyor. Bu anlamda aramıza hoş geldiniz diyoruz. Baromuzun bir özelliği daha vardır. Her yerimde de söylüyorum. Biz Tekirdağ Barosu olarak Cumhuriyetimizin kurucu ilkelerine, Atatürk ilke ve devrimlerine bağlı bir baroyuz. Bu mücadelemize siz değerli meslektaşlarımızın da bizi yalnız bırakmayacağınız inancıyla tekrar hoş geldiniz. Bol bereketli kazançlarınız olsun.
Evet, ilk yemin edecek arkadaşımız Ali Yelken. Evet, yemin metni okunurken ayakta dinlemenizi rica ederiz. Buyurun. Siyah bir de üst sayfada.
Aynen.
Hukuk
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Buyurun oturabilirsiniz.
Evet, cübbeni giydir. Kardeşin cübbesini giydiriyor burada. Güzel bir duygu.
Buyurun başkanım.
Al bakalım. Teşekkürler. Evet, ailesini de alalım. Beraber lütfen buyurun. Bir hep beraber fotoğraf çekelim.
Gel. Kübra sen de gel.
Maşallah.
Ali'nin çocukları.
İyi bakmışsınız. <laughs> Tosun tosun hepsi hep beraber.
Sen de.
Teşekkürler. Sizler, evet, Himmet önce bir abi olarak, tabii hadi bakalım bir şey derler.
Bir çiçeğimizi takdim bir çiçek alalım buradan da. Çiçeğimizi takdim edelim buradan.
Ondan sonra konuşma kısmına geçeriz. Çek bakalım, çiçek verirken de şey.
Ali benim kardeşim, aynı zamanda ilk stajyerim. <laughs> Kendisi
Benim 19 bu arada. <laughs>
ben bu konuda biraz cimriyim. Kendisi yaklaşık benimle birlikte okula başladığından bu yana yanımda çalışıyor aynı zamanda. Bundan sonra da inşallah beraber çalışmaya devam edeceğiz. Kendisine staj hayatında destek veren, eğitimlerini esirgemeyen baro başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerimize nezdinde de ayrıca teşekkür ediyorum. Bir daha çiçeğimiz vardı, onu da alalım. Sedat Bey'e de bu arada baro başkanlığı olarak yönetim kurulu nezdinde teşekkürlerimizi iletmek üzere bir çiçek takdim edelim.
Vallahi <laughs> şimdi 200'e yakın stajyerimizin yemin törenine katıldım. İlk defa bir çiçek alıyorum.
Tamam, buyurun.
Bunun da <laughs> teşekkür ediyorum.
Böyle bir çikolatamız var.
Sağ olun.
Meslek hayatında başarılar dilerim.
Ortaya koyun.
Hakkın, hukukun yanında hep beraber inşallah devam edeceğiz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Serkan Hocam şöyle servis hazır.
Evet, senin düşüncelerini alalım bakalım. Sen öğretmenlikten sonra da geldiğin için.
Evet.
Evet.
Gerek üniversiteyi kazanma sürecinde, gerekse üniversite yıllarında, üniversite yıllarından sonraki staj sürecinde abim Avukat Himmet Yelken'in desteği sayesinde buralardayım. Her ne kadar pandemi sürecinde çok bir araya gelemesek de baro yöneticilerimize de ayrıyeten teşekkür ederim. Özellikle Hakan Bey'e yardımlarından dolayı her ihtiyacımız olduğunda onu aradık. Diğer arkadaşıma da başarılar dilerim, tebrik ederim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Cumhuriyet Ülkücüsü Atatürk'ümüzün nutkunu ve doğaya sizin adadığınız fidanın sertifikasını ayrıca takdim ediyoruz baromuzun hediyesi olarak.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet, buyurun.
Sağ olun.
Evet.
Evet. Sıradaki arkadaşımız Ebru Kont. Evet. Tekrar yemin esnasında sizi ayağa davet ediyoruz.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Cübbeyi.
Buyurun, oturabilirsiniz.
Buyurun abi.
Teşekkür ederim.
Ankara'dan gelmişiz. Ankara'dan gelmişiz değil mi?
Efendim, evet, Ankara'dan geldim.
Hayırlısı olsun.
Buyurun başkanım.
Bir de tek bir şey yaptı. Emeğin %90'ı onun çünkü. <laughs> Evet, ailenizini de alalım. Beraber fotoğraf çekelim.
Tabii.
Evet.
Tamamdır. Teşekkürler.
Galiba o konuşmayı o zaman siz yapacaksınız. Buyurun. Bu yeminle ettiniz, artık meslektaşımız oldunuz. İlk düşüncelerinizi, duygularınızı alalım.
Tamamdır. Ben Ankara Hukuk mezunuyum. Ankara Barosu'nda stajımı yaptım. O şekilde buraya geldim. Öncelikle bugünlere gelmemde bana destek sağlayan aileme çok teşekkür ediyorum. Tekirdağ'da bundan sonrasında çok güzel olacağına umut ediyorum. Herkese teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hadi bir kere daha çekip acaba. <laughs>
Evet, ruhsatlarınızla birlikte bir de buraya alalım sizi tekrar. Bir de burada fotoğraf çekelim.
Bir toplu fotoğraf çekelim yönetim kurulu olarak.
Sonra da imzalarınız var. Fotoğraf çekelim.
Yine sen kalıyorsun. <laughs>
Bu sefer.
Gel sen de abi.
Sizin rolünüz bitti.
<laughs> Cübbeye giydirdin abi, geçmiş olsun. <laughs>
Bol bereketli kazançlar olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlısı olsun, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Evet.
Çıkarmak lazım.